İşte bugün Mustafa İslamoğlu'nun ve maiyetindeki kişilerin toplumda oluşturmuş, oluşturmaya çalıştıkları kaos bu. Olmasını istedikleri İslam inancı bu. İslam adı altında bunu yapıyorlar. Ve muhalifi oldukları e, kişileri onlarla fikir e, münazarasında, ilim münazarasında bulunma cesaretinde göster- gö- bulunamaksızın, bu cesareti gösteremeksizin sadece tekfir etmekle işte geleneğin, gelenek dedikleri sahih İslam anlayışının e, uydurma dinden ibaret olduğunu söylüyorlar ve böylece karşıdaki adamlara peşin bir etiket vurmuş oluyorlar. Bu korkaklığın alametidir. Çünkü biz İslamoğlu ve maiyetindeki kişilere gerek hocalarımız ve gerek bizler defaatçe söyledik. Madem ki sizin inancınız indirilen din, bizim inancımız uydurulmuş din. Madem ki sizin inancınız, savunduğunuz şeyler Allah Teala tarafından bizzat indirilen e, ayeti kerimelerin ispat etmiş olduğu şeyler, bizimkiler uyduruk, temelsiz. O zaman ayete gidelim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "Kezalike yadribullahu l-hakka vel-batil." Allah hakla batıla böyle misal verir. فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً. Köpük gibidir batıl. Batıl e, nehrin üzerinde bulunan köpük gibidir ve gider. Ama وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ. Hak da insanlara fayda veren bir şeydir ve o yeryüzünde ebedi olarak ila yevmil kıyame kalacaktır. Madem ki senin itikadına göre biz köpüğüz, zail olmaya, yok olmaya mahkumuz, niçin karşımıza çıkamıyorsun? Niçin kaçak güreşiyorsun? Sana defaatça münazara teklifinde bulunuldu, bulunduk. Madem bunları savunuyorsun, o zaman geleceksin. Bu uydurulmuş din ve indirilmiş din ayrımına sen değil, insanlar karar verecek. Bunları savunacaksınız fakat ayeti kerimeden haberdar olmayan, belki hayatında Kur'an'la hiç iştigal etmemiş olan cahillerin karşısında Kur'an ayetlerini okuyarak değil, bilen kişilerle münazara meydanında davanızı ispat ederek bunu yapacaksınız. Bunu yapma cüretinde bulunamıyorsunuz. Sizin selefiniz olan, ecdadınız olan Vasıl bin Atalar, onların görüşlerini savunuyorsunuz. Amr bin Ubeydler, İbrahim en-Nazzamlar, Cahizler, Abdullah Çekraleviler, Seyyid Ahmet Hanlar vesaire, Gulam Pervizler.
Bunların yolunu devam ettiriyorsunuz. Söylemleriniz bununla ayniyet arz ediyor. Bunu gayet net bir şekilde görüyoruz, biliyoruz. Fakat bunlar, dikkat ederseniz ayeti kerimenin tezahürü bunlar üzerinde köpük olarak tezahür etmiş. İsimleri kalmamış, nesilleri kesilmiş, hiçbir yerde esameleri yok. Sadece bunların ne savunduğunu görebilmek için Milel ve Nihal kitaplarının tozlu yaprakları içerisinde isimlerini bulabiliyoruz. Ve siz de böyle olacaksınız, unutmayın. Bu topraklar çok sizin gibi efendim insanların akidesini bozmaya çalışan insanlara şahit oldu. Ne Yaşar Nuriler geçti gitti bu topraklardan. Ne Şemsettin Günay, Günaltaylar geçti gitti. Onun için bunu yapamadan selefiniz sizden daha cesurdu. Çünkü onlar münazara meydanına çağrıldıkları zaman giderler. Batıl da olsa kendi görüşlerini savunmaya çalışırlardı. Bu cesaretleri, bu erdemlikleri, bu adamlıkları vardı. Ama sizde bu yok. Siz proje, belli bir proje istikametinde hareket eden insanlar gibi insanların akidesini bozmaya çalışıyor, ilim okutmuyor, tamamen avama hitap ediyor ve okuduğunuz ayetler üzerinden ayetleri kendi itikadınıza uyarlayarak, bozuk anlayışınıza uyarlayarak bu gençleri, bu toprakların gençlerini saptırmak istiyorsunuz. Yaptığınız şey bu. Foyanız da ortaya çıkınca, bir takımları buna müsaade etmeyince onları paralel olmakla, onları uydurulmuş dine mensup olmakla suçluyorsunuz. Bu erdemlik, adamlık değildir. Eğer davanızın arkasındaysanız, eğer söylemlerinizin gerçekten hak olduğunu düşünüyorsanız er meydanına geleceksiniz. Başka çareniz yok. Uzaktan kaçak güreşmekle bu işler olmaz. Çünkü biz bundan seneler önce yine sahih İslam anlayışından ulemamızın bizim için koymuş olduğu bin dört yüz senelik o sahih İslam çizgisinden hareketle bu çizgiye muhalif olduğu için, uymadığı için Fethullah Gülen'in o küfür faaliyetlerini tenkit ederken, ona karşı çıkarken siz onu savunmakla ve bizim de onun ayakkabısı kadar dahi olamayacağımızı söylemekle iştigal ediyorsunuz. Bugün çıkıp ne konuşuyorsunuz? Sizin bugün yapabileceğiniz en güzel şey boynunuzu önüne eğerek utangaç bir vaziyette durmaktır. Hala daha birilerini paralel olmakla suçluyorsunuz. Biz hiçbir zaman batıla boyun eğmedik. Bugün tıpkı size boyun eğmediğimiz ve eğmeyeceğimiz gibi. Ve şunun da bilinmesini istiyoruz. Kınananın, kınayanın kınamasından, korkmadan ve la yehafune levmete laim ayeti kerimesinden hareketle sizin foyanızı ortaya çıkartmak için ve nerelere, niçin, nasıl hizmet ettiğinizi, hangi maksatlarla hareket ettiğinizi ortaya çıkartmak için canla başla çalışacağız. Ve bu toprakları, bu topraklardan olmayan efendim Subhi Ahmet Mansurların yazıhanesinden çıkıp servis edilen, tamamen ümmetin itikadını bozmaya yönelik bir takım talimatlarla hareket eden insanlara bırakmayacağız. Bu topraklar her zaman Mustafa Sabri Efendilerin, Muhammed Zahid el-Kevserilerin bakiyesi olarak kalacaktır. Bu toprakları fetheden Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْتِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ جَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ buyurduğu, ne güzel emir, ne güzel komutan diye müjdelediği Maturidi itikadına, Hanefi mezhebine müntesip olan Sultan Fatihlerin fethettiği topraklarda sizleri efendim bu Hindistan ekolünden gelen, Kur'aniyun ekolünden gelen söylemleri dillendirmek hususunda serbest bırakmayacağız. Ve sizi her platformda, her fırsatta ve her kalkışmada deşifre edeceğiz Allah'ın izniyle. Bunun da böyle bilinmesini e, talep ediyoruz, istiyoruz. Biz bu işin mücadelesini vereceğiz. Bu işin mücadelesini vermeye cesareti olmayan, ilmi olmayan, ilimle ortaya koyacağı bir şey olmayan ve kaçak güreşmeyi tercih edenler de varsın, çarşambayı, menzili, başka cemaatleri, maturidileri, eşarileri uydurulmuş dine mensup olmakla ve paralel olmakla itham ede dursun. Allah Teala haklıyı görüyor, hakkı biliyor, milletimiz de hakkı biliyor ve bu konuda hiçbir teessür, teessüf duymuyoruz. Bunu da buradan ilan etmiş olalım. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslima. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.